İzmir'den Ayça Hanım diyor ki İzmirli kadınlar güzelliklerine düşkünler de biliyorsunuz. Gerçi bütün kadınlar düşkündür ama cildimin bebek pürüzlüğüne ulaşması için bir bitki var mı? Kesinlikle. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Yine ben e, tribünlere oynayamam bilim adamı olarak şunu söyleyeyim. Söyleyeceğim bir şey ama bir kimse kanını temizlemezse yani karaciğerini temizlemezse ve kan da temizlenmezse biz onu 2-3 günlük cilde süreceğimiz Atıyorum mesela işte e, evde ki yemek yapıyorsunuz bizim çiğden sıkılmış o sularımızın kabuklarını atmayın diyoruz püre yapın mesela patatesin kabuğunu soydunuz mesela salatalı soydunuz mesela avucu bunları püre gibi yapın hepsini yüzünüze sürün bunları bu çok önemli sütle ikincisi çok önemli sürebilirsiniz süt diyorlar ya nereye kullanacağız buyurun yüzünüze sürün ama inekten salmış üçüncüsü çok önemli bir şey söylüyorum gül suyu Hmm. Hijyenik gül suları, içilecek gül suları şu anda bizi Spartada yaptırıyoruz bunu. Yüzünüzü bununla 7 gün sürür. Ama hiç makyaj yapmamaya çalış. Yapsanız da hemen arkadan temizleyin. Bakın cildiniz ne hale gelecek. Gül suyuyla. Evet, bu çok önemli ama bunlar palyatiftir. Geçicidir. Sizin kanınızın terkibi bozuksa, karaciğeriniz rahatsızsa, kanınızı temizleyemiyorsa 7 gün sonra yine çıkacaktır. Hani güzellik uzmanlarından buradan dokunuyorlar. Tabii büyük paralar verilip burası düzeliyor. 7 gün sonra yine çıkıyor. Neden? E şimdi kan bozuk. Yani karaciğerini düzelt. Çok basit. Karaciğeri düzelttiğiniz zaman ne saçınız dökülür? Bak sualin cevabı. İşte ne yüzünüzdeki cildinizde bozukluklar olur diye söylemek istiyorum.